Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Tek hesaplaşmadan NANI ile devam ediyoruz. Evet. Orada bir karakter var. 8 bit. Evet. Ama ikisi aynı anda saldıramaz ki. 8 bit alırsın onu. Hı, aldı. Şaka olsun diye söylemiştim. Evet. Nita. 2002 vurdu. Arkadaşlar. Hı hı. Geliyorum. Hayır. Döndürmesi zor oluyor biraz. Ben vuracağım. Vurdum. Beleşçi Rosa. Ama ben yürümüştüm. Girdim. Heh, girdim. Bir önceki videoda yapamamıştık. Ve evet. Rico. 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 Adam akıllı dur. Yoksa öldürürüm. Adam akıllı durduğu için. Ya nasıl bir şey bu? Kupa kasmaya çalışıyorum. Kupa yiyorum ya. Bak beleşçilik yapmak yok. Kim var orada?
8 bitle arkadaş olabilir miyim acaba? Nani ile 8 bit birleşince süper oluyor. Ama 8 bit. Arkadaş olmaya çalışacaktım. Görmedi. Arkadaş olduk. Ne yapıyorsun? Hayır. Ben seninle arkadaş olmak istemiyordum zaten. Ben 8 bitle arkadaş olmuştum. 8 bit bana yapıyordu. Niye yanlış anlıyorsun bul? Nani ile kupa kasıyorum. Gel. Tamam, canımı doldurmamı istiyorsun. Doldurdum. Bir. Öldürdüm. 36 canlı. Işınlanalım. Işınlandık. Oradan gitmeyelim. Bu böyle uçsaydı süper olurdu. Acaba ayı uçabiliyor mu Nita'nın ayısı? Deneyeceğim. Hadi öldürün birbirinizi. Hayır. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Konuşalım. Vallahi geldi.
Öldürüyordum. 85. 85 can yazdığını gördüm. Hayır. Hayır. Adam gibi kill alamıyorum ben de. İki vuruşta aldım. Acaba bunu kaç vuruşta alacağım? Domayak vurdu. Keskin nişancı mı Nani? Nani? Ne yapıyorsun ya? İşin doğrusu ben ne yapıyorum? Ve evet. Ben hep farklı bir yerde mi doyuyorum? Yo, 2 mega kutu vardı. Oy. Oy. Pem o sende. O bende. Öldürdüm. 5000 falan aldım ben. Adam gibi bir yere geçelim. Nani'nin elinde tablet var.
Bunu kimsenin görmediğini mi zannediyorsun? Ben gördüm. 4 kişi var. 3 kişi kaldı. 2 Dark Pekka. Gördüm. Beni öldüreceğini mi sandın? Sanmış olabilirsin ve yapabilirsin de. Bir şey demiyorum yani. Vur ultiyi. Boşa gitti ulti. 2. Hayır. Hayır. İkinci oldum. Evet arkadaşlar. Bu videonun son maçı bu. Edgar. Arkadaş olalım. Mı? He? Ultisinin dolmasını bekliyor. Üstüme atlayıverecek. Yunus. Ben atamadıysam sen nasıl attın? Oraya geleceğimi nereden biliyordun? Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.